Arkadaşlar bugün YouTube çekiyoruz. Bu bizim Hasoşluğumuz eve geldi. İşte burada. Hasoş da burada. Bak bak çalım yapıyor. Bırakın onu.
Dur, havalara girme. Dur.
Abi.
Havalara girme eşeğiz.
<laughs> Oh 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 oh. Hadi delil oynayın. <laughs>
Dur.
Bırakayım ben.
Sektireceğim, versene bir.
O beyefendimiz sektiriyor.
Hadi en çok sektiren kazanır buralar.
Hadi en çok, en çok sektiren kazanır arkadaşlar.
2. Tamam Hasan 2.
Hasan 2 arkadaşlar. Başlıyoruz. Önüme alsaydı.
3.
3.
Hasan 2'den devam ediyor. Ben 3'ten. Beyler.
2, 3, 4.
Beyler 4 oldu. 3'tü. Hazır mısınız? 4, 5. 5 oldu beyler.
Yok. Yok, 4.
5. 2 defa sektirdi Hasan bir defa.
5 oldu. 5 4 beyler.
Ben 5.
5.
4.
5 5.
Hayır 4 5 4.
Hasan 4.
2.
2 6.
Hayır, 6.
6.
6. Ben 4'üm, 6, 7.
Yok 6.
7 değil. 3 2 sektirdim bak 6 diyor. Şimdi ben
6 4'e 4'e 2 ekle 6.
beyler şimdi ben 5 sektirdim bakayım şimdi kaç sektireceğim.
7.
7 oldu beyler.
5.
6.
7.
7. <laughs> Ben 7'ydim.
50'de bitiyor. Bitiyor.
8 9.
50'de bitiyor.
Ne bitiyor?
50'de bitiyor.
Ben kaçım?
50'de bitiyor.
Ben kaçım? Ben kaçım?
Sen 7 7.
6 6 6.
7 ben de 9.
Ne ara bir defa sektirdi?
8, 9, 10.
9.
Sen
9.
Tam devam et 9 8'den ay 7'den bir daha devam.
çekiyorsun. Yok.
7'den bir daha sektir. Belki o kadar sektir.
8, 9.
9. Bak 9. Arkadaşlar ben de 9'dum zaten.
9 2 defa sektirdi.
Biliyorum 9.
Ben de 9'dum zaten. 13.
Hayır.
Evet.
Tam çünkü oraya da değdi.
Ayağını ayağını.
Evet orası da sayılıyor. Böyle de sektiriyorsunuz.
Evet sen de yapsan sayılır.
Hasan böyle de sektiriliyor.
13.
Böyle.
Beyler ben 13. Hasan 9.
19 bu.
Hayır ben 11. 11.
11.
Ben de 13.
Bir defa sektirdi.
Ben de 13'tüm.
Hayır, 2.
Bir.
11 mi?
Ben de 13'tüm beyler. 13, 14. 14.
Gel sen de bir çek.
Ben 11.
50'de biter.
11, 12.
O 12 ben 14. Dur ver kanka.
Ah, at. Çorapları geliyor, şaraplar.
16 beyler.
Ben
Herkes biliyor mu?
12.
Herkes biliyor mu?
12.
Vallahi ben söylemeyeceğim.
14.
14. Ben de beyler, ben de 10 kaçtım?
16.
16 16. Bak unutmayın.
16.
Ben de düşünemiyorum.
Ama sen yere değdirdin, yere
18.
18.
değdirdin.
O zaman tekrardan ver.
18.
10 kaçtaydım? 16'da mıydım? 16 beyler.
Ben
21.
30 kaldı.
12.
Hasan 14 oldu ya.
Ha 14. Hasan bilmelisin ha.
Ben 20'ydim beyler.
Bari biraz sesli konuş, kamera duyamıyor.
Tamam sektiriyor ama olur.
2, 3, 5, 4. Yo 24, sen 21'i sektirdin. 25.
Yani 25. Hayır ben 24. Hayır ben 24'üm.
O 16 mı?
Ben sen 16'ydım.
16 16.
16 ben de 24.
He, unutmasın, aklında tutun herkes.
25 değilim. Ben 25 değilim.
Arkadaşlar telefon şarjda olduğu için çıkamıyorum.
Evet.
Dur dur. Bakın şarj var. Taktım. Hop. <laughs>
Yapıyorum. 2 arkadaşlar. 26 oldu.
Tüfek de
19. 19'uz beyler. 19 ben kaçım? Ben de 10. Ben de 20. 25.
20.
Yok 26.
Evet 26.
26.
Yo 2 sektirdi de 27.
Ha 27. 28. 29.
ama 50 yaptı.
Tamam o zaman bir daha. O zaman bir daha.
Evet öyle sayılmıyor.
Kaçtım? 26 mıydı?
26.
26.
27, 28. Ay yine yaptım ya.
Ama yine lan bana ne ya?
Yine 26 bir daha ver.
Bana ne?
Ver sektirmedim. O zaman sayıyorum. 16, 27, 28, 28 oldu.
Bak Hasan şimdi sen derdin ki 29 29 değil mi?
Hayır Hasan mı? Ben 29'um.
Evet.
Ben 19. 21.
Ben de kaçtım? 20, 29.
19.
29.
30
33'üm beyler.
33.
Beyler 27, 27 puan kaldı.
Allah kamera gitti.
21. 22.
Evet 50'ye yakın.
Hayır 27.
Uzeyfe 50'ye yakın.
23.
Uzeyfe 50'ye yakın bakalım. Bu
23.
Ben 33'üm.
o da 36.
23.
Ver.
Ver.
20,
Çekiyorum bakayım. Hasan çek, Hasan çek, sektiriyor.
Çeker çeker.
24, 25,
25 beyler. Ben de 35'tim. Ay 35.
36 36.
35.
35.
36.
37, 37 oldu.
Ben kaçtım? 36, 26.
26, ben de 36.
27, 28, 28.
28, ben de 30 kaçtım? 37.
Burası da değdi mi?
Evet.
39. 28 oraya gidiyor hep ya.
40 olacaktı.
30.
Ben kaçtım?
39.
Ben 29'dum.
Beyler dur hareket.
Evet 29.
Hadi.
Ben kaçım? 39.
Yo, olsa baksa o sen 39'sun, bu 29.
Tamam.
Allah top yüz. <laughs> Hasan götür gösterme.
Al.
Bak.
Beyler alın. Bakın hareketime. Hasan'a gönderiyorum.
Şu an 7 dakika. 7 dakika oldu.
Ben 29.
Evet 7 dakika 21 22.
31'e o 40. Hayır sen 42.
Evet 42.
Hayır 41. 41, 42, 43.
43. 50'ye yakar.
Yo bana ne?
5. O zaman hiç saymadım.
Koltuğa dedi.
O zaman kaçtım ben? 43 mü?
41 41.
Hayır ha 42. 41, 42, 43, 44, 45. 45.
Ben 30, 32,
45. Yaklaştı. Vallahi.
5, 5 sektirdikten sonra 50 oluyor.
Evet 50'de bitiyor. 50'de bitiyor.
32, 33.
33. Ben de 45 46, 47, 47.
Son 3. Son 3. 3 de sektirirse Huzeyfe kazanıyor.
Peki.
Söyleyeyim aslında. <laughs> 8 dakika oldu.
Ben kaçtım? Kaçım ben?
Sen 20, sen
30 33 33.
33, 33, 35.
Hayır 33 değilim. 35. 36, 37.
Ben de 47.
Aa 3 sektirirse kazanıyor.
48, 49.
49 bir sektirecek sadece.
Ben kaçım?
Huzeyfe kazanacak bu arada.
30, 39. Hayır 37 ne?
39.
37 ne 39'u?
37 37 37 37.
5, 35'ti ne ara? Ne ara 4 çektirdin?
37, 37, 38, 39.
Ver.
Aha da bir sektirdi mi Huzeyfe?
Ver. 50 olacağım.
Aa.
51, 52, 53, 54, 55, 56.
Huzeyfe kazandı.
57.
50'de bitiyor. Artık bitti. Cevap.
Kanala abone olmayı unutmayın beyler. Bu çok uzundu.
<laughs> 9, yaklaşık 9 dakika oldu, bu elendi. Bu elendi, bu kazandı. Hadi bay bay, sizi öpüyorum. Muah!
Berat böyle ah mı olur da?
Ay. Arkadaşlar. Oo.